Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza 46. sayfadaki alıştırmalarla devam ediyoruz. Konumuz çarpanlar ve katlar, yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci alıştırmayla başlayalım. 110 sayısının çarpanlarını ve 1000'den küçük katlarını bulunuz demiş. Bir sayının çarpanını yazarken ne düşünüyorduk çocuklar? Bu sayıya iki doğal sayıyı çarparak nasıl ulaşabiliriz onu düşünüyorduk. 1 ile 110'un çarpımı 110'dur. Bu arada bir sayı kendisinin her zaman çarpanıdır. Aynı zamanda bir sayısı da her sayının çarpanıdır. Dolayısıyla 2 çarpı 55 de 110'dur. 3'e bölünmez 110, o yüzden geçiyoruz. 4'e tam bölünmez, geçiyoruz. Ama 5'e tam bölünür. 5 çarpı 22 de 110'dur. 10 çarpı 11 de 110'dur. Dolayısıyla 110 sayısının çarpanları 1, 2, 5, 10, 11, 22, 55 ve 110'dur. Binden küçük katlarını yazın demiş. Binden küçük katlarında yine 110'un 2 katı kaç olur? 220 olur. Böyle 2 katı, 3 katı şeklinde gideceğiz. 3 katı 330 olur. 4 katı 440 olur. 5 katı 550 olur. 6 katı 660 olur. 7 katı 770 olur. 8 katı 880, 9 katı da 990'dır. 1000'e kadar olan katları bu şekilde yazılır. İkinci sorumuzda tüm çarpanları 1, 2, 5, 10, 25 ve 50 olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, gökkuşağı yöntemine göre ne yapmıştık biz daha önceden? Demiştik ki küçükten büyüğe doğru sıralanmışsa baştaki ile sondakinin çarpımı 1 çarpı 50 50. İkinci sıradaki ile sondan ikinci sayının çarpımına eşittir. 2 çarpı 25 50. Sonra da 5 çarpı 10 yine 50. Gördüğünüz gibi 50 sayısının çarpanlarıdır bunlar. Dolayısıyla cevabımız da B seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda 250 doğal sayısı aşağıdakilerden hangisinin doğal sayı katı değildir? Çocuklar 250 25'in 10 katıdır. 50'nin 5 katıdır. 125'in 2 katıdır. Ancak 75'in katı değildir 250 sayısı. Dördüncü çalışmamızda aşağıdaki tabloda verilen doğal sayıların 2, 3, 4, 5, 9 ve 10 ile bölümünden kalanları tabloya yazınız demiş. Evet, burada bölen sayı 2. Bakın birler basamağı çift olduğu için 158 sayısı 2'ye tam bölünür. Kalan 0'dır.
Bölen sayımız 3. 3'e bölünebilme kuralımız sayımızın rakamlarının toplamı 3'ün katıysa 3'e tam bölünüyordu. Değilse kalanlı bölünüyordu. Burada rakamlarını topladığımızda 1, 7 daha 8. 8 de burada var 16. Rakamları toplamı 16. Eğer 15 olsaydı tam bölünecekti. 16 olduğu için 1 kalır çocuklar. 3'ün katlarından 16'ya yakın olan 15 vardır. 15 olsaydı tam bölünecekti. 16 olduğu için 1 kalır. 4'e bölünebilmesi için bir sayının ne gerekiyordu? Ya birler ve onlar basamağındaki rakamlar 0 0 olmalıydı ya da birler ve onlar basamağındaki rakamların oluşturduğu sayı yani 29 4'ün katı olmalıydı. 29 4'ün katı değildir. 29'a en yakın olan katı 4'ün. Bakın 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Eğer burası 28 olsaydı 4'e tam bölünecekti. 29 olduğu için kalan 1 olur. 5'e bölünebilme kuralımız birler basamağına bakıyorduk. 0 veya 5 olması gerekiyordu. 0 da 5 de değil buradaki birler basamağındaki rakam 6. Eğer 5 olsaydı 5'e tam bölünecekti. 6 olduğu için 5'ten 1 fazla olduğu için 1 kalır. 9'a bölünebilme kuralımız rakamları toplamı 9'un katı olmalıydı. 9 artı 8 artı 0 artı 7 rakamlarını topladık sayımızın 9, 17, 24. Bakın çocuklar. Burada 24 9'un katı değildir. 24'ten küçük olan 9'un katı nedir? 18'dir. Eğer rakamları toplamı 18 olsaydı 9'a tam bölünecekti. Peki 24 olmuş. Yani kaç fazla olmuş? 6 fazla olmuş. O zaman 6 kalacak. 10.003 10'a bölünür mü? 10'a bölünebilmesi için bir sayının birler basamağındaki rakamın 0 olması gerekir. 0 değil de 3 ise eğer 3 kalır diyoruz. 3 fazladır. Dolayısıyla kalan 3'tür. Beşinci çalışmamızda 96 sayısı aşağıdaki sayılardan hangisine kalansız bölünemez demiş. Birler basamağı çift olduğu için 2'ye kalansız bölünür. 96'nın bakın birler ve onlar basamağındaki rakamların oluşturduğu sayı 96 kendisidir. 4'ün katı olduğu için 4'e kalansız bölünür. 6'ya bölünebilmesi için 2'ye ve 3'e bölünmesi gerekir. 96 rakamları toplamı 9, 6 daha 15 3'e bölünür. Zaten birler basamağı çifti 2'ye de bölünür. 2'ye 3'e bölünen sayılar 6'ya da kalansız bölünür. 9'a bölünür mü kalansız olarak? Bakın 9'a bölünebilmesi için 96 sayısının rakamlarının toplamının 9'un katı olması gerekir. Topladığımızda 15. 15 9'un katı olmadığı için 9'a kalansız bölünemez. Cevabımız D seçeneğidir. 6. sorumuzda 2718 sayısının 2, 3, 4, 5, 6, 9 ve 10 ile bölümünden kalanları bulunuz demiş. Burada öncelikle 2 ile başlayalım. 2 ile bölümünden kalan, böyle yazalım. Bölümünden kalan 0'dır. Çünkü birler basamağı nedir? Çift. Çift olan sayılar 2'ye tam bölünürler. Peki 3'e bölünürler mi? Bakalım kalan kaçtır? Rakamları toplamı 2, 7 daha 9, 1 artı 8 ne olacak? 18. 3'ün katı olduğu için 3 ile bölümünden kalan da 0'dır. Çünkü rakamları toplamı 3'ün katıdır. 3'e tam bölünür. 4'e tam bölünür mü? 4'e bakalım. Çocuklar birler ve onlar basamağındaki rakamların oluşturduğu sayı 18. 18 4'ün katı değildir. 4'ün katı olmadığı için 4'e bölümünden kalan 2'dir. Neden 2'dir? Çünkü eğer 16 olsaydı burası 4'ün katı olacaktı ve 4'e tam bölünecekti. 16'dan 2 fazla olduğu için kalan 2'dir. 5'e bölümünden kalan birler basamağı 0 veya 5 olsaydı 5'e tam bölünecekti. 5 olsaydı tam bölünecekti. Birler basamağı 8 olduğu için 5'e bölümünden kalan nedir? 3'tür. Çünkü burası 5 olsaydı tam bölünecekti. 8 olmuş, 3 fazla olmuş. O 3 kalır. 6'ya bölümünden kalana bakalım. Bakın 2'ye bölümünden kalan 0. 3'e bölümünden kalan 0 ise 2'ye ve 3'e tam bölünüyor demektir. 6'ya da tam bölünür bu sayı. 6 ile bölümünden 0 kalır. Tam bölünür yani. 0'dır diyoruz. 9'a bölümünden kalana bakalım. Rakamları toplamı neydi? 18'di. Dolayısıyla 9'un katı olduğu için rakamlarının toplamı 9 ile bölümünden kalan da 0'dır. Çünkü 9'a tam bölünür. 10 ile bölümünden kalan da birler basamağındaki 8'dir. 10'a bölünebilmesi için ne olması gerekiyordu? Birler basamağının 0 olması gerekiyordu. Burada 8 olduğu için 0'dan 8 tane fazladır. Dolayısıyla kalan 8 olur. 7. sorumuzda 7805 sayısının 10 ile bölümünden kalan kaçtır? Birler basamağına 0 koysaydık tam bölünecekti. 5 var. 0 değil de 5 varsa 5 fazla. Dolayısıyla bu 5 kalır. Cevabımız C seçeneğidir. 6907 sayısının 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Çocuklar birler basamağı 0 ya da 5 olsaydı tam bölünecekti. Bakın burada 7 var. Yani 5 olsaydı tam bölünecekti. 7 varsa ikisi fazladır. İşte bu kalır. Cevabımız B seçeneğidir. 27.085 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Rakamlarını toplayalım. 2 artı 7 artı 0 artı 8 artı 5 eşittir. 2, 7 daha 9, 8 de burada 17, 5 de burada 22. 22 9'un katı değildir. 22'den önce 9'un hangi katı vardır? 9, 18, 27 şeklinde gider. 22'den önce 18 vardır 9'un katı. Eğer toplamları 18 olsaydı 9'a tam bölüneceklerdi. 22 olduğuna göre aradaki fazlalık kalacaktır. 22'den 18'i çıkardığımızda kalan 4 olur. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, bu alıştırmaları da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.